Ee, eskilere bakmak iyidir. Albümlere bakmak iyidir. Bakalım şu Nazmiye'den neler almıştım ben öldüğünde. Ee, bir yastık vermişti bunlar bana be, Allah belacıklarını versin. Onu da yere attım zaten. Kullanmam bile. Aa, Hüsniye'den de tül almıştım doğru. Ama parçalandı, çok güneş görür evim. Artık eşyaları yenilemem lazım. Birkaç kişi ölse de gitsek. Bakayım. Aa, Ayşe de bana duvar saatini vermişti. Ama bozuldu. Gerçekten acilen eşya yapmam lazım. Ölüleri beklerim artık. Ne yapayım? İş yok, güç yok, para yok, pul yok. Ne yapalım? Hayatımız ölmeleri beklemek insanlar. Böyle geçer hayat. Eyvallah. Ne gariban yarattın beni be. Bakayım. Ee, bu da bana kıytırık yelecini vermişti. Aman, onun kızı da çok cimriydi be. Bakayım. Aman, eski püskü tabloyu verdiler. Güneşte rengi solmuş, çöplüğe attım zaten. Urdacı aldı. Ah, telefonum çaldı. Alo. Atmiye. Ne oldu kız? Ne? Münevver mi öldü? Ay canım çok üzüldüm valla. Ee, neden ölmüş kız? Ama ne ağlarsın be sen de bu kadar. Ben hiç ağız etmezdim o kadından. E sen de ağız etmezdin. Ya tamam insanız da canım benim. Yani bu kadar ağlamanı zırlamanı ne? Kocanla mı aran açıktır? E? He iyisin. Tamam canım. Kızcağız. Ne güzel okudu üniversiteleri, adam oldu o kız be. Tek başına geldi bir yerciklere. Kızım bana bak. E, önce bir eve gidelim istersen. Bir bakalım naaşına. E, e, bir bakalım canım. Bir arkadaşımızı görelim. Bir eline dokanalım. Bir e, vedalaşalım yani. E, gidelim mi beraber? Kız ne cenazesi? Önce eve gidelim derim be. Ne uzattı bu da be. Bak canım. Anlatamadım galiba derdimi ben. Derim ki önce bir gidelim arkadaşımıza bir dokanalım, bir yüzünü müzünü sevelim, bir vedalaşalım şöyle dünya haliyle. Ahirete yollayalım. Her şeyin bir adabı vardır değil mi? Tamam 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 canım tamam tamam hadi tamam. Ne?
Nereye taşındı kız o karı? Ama bir de oralara mı gideceğiz? Bir sürü yol parası. Ne? Tamam canım, tamam. Tamam peki. Ee, ben şimdi saate bakayım. Ee, tamam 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 tamam. Yarım saate o zaman sendeyim. Hoş bulduk canım. Siz kahveleri yapın, ben azıcık şurada dinlenirim. Çok üzüldüm, çok. Abi bu elbisesi ne kadar da güzelmiş böyle, tam bana göre. Ne yapıp ne edip bunu alayım. Bu ne be? Ah. Şıkırdan be. Tam bana göre vallahi billahi tam bana. <clears throat> Birileri gelir galiba. <laughs> Ah Münevverim. Ah benim güzel kardeşim. Nerelere gittin kız sen? Vallahi nasıl üzgünüm bir bilseniz. Ee, nasıl şekerli olsun canım. Ah. Kızı ne zaman geliyor? Atmiye. Şekeri katmayı unutmayın kız. Bu alıydı galiba. Bu alıyı verecekti bana. Tamam. E canım. Bir şey soracağım. Şeyleri, vasiyetleri yerine getiriyorsunuz değil mi? E, bana alıyı verecekti de. Ya. E, beklerim ben. Tamam canım. Kahveleri yap da gelsin. Tamam.